Merhaba sevgili takipçiler. En popüler dizilerden olan Üç Kız Kardeş dizi oyuncularının şaşırtan gerçek hayattaki sevgililerini ve eşlerini araştırdık. Almila Ada dizide Dönüş karakteriyle izleyicileri büyüleyen güzel oyuncu altı yıldır Fransız Paul Sevdik ile aşk yaşamaktadır. Berker Güven dizide Somer karakteriyle yine izleyicilerden tam not almayı başaran karizmatik oyuncu yaklaşık iki senedir kendisinden on üç yaş büyük Nihal Yalçın ile peri masalı gibi aşk yaşamaktadır. Veda Yurtsever dizinin Rüçhan karakteri bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ünlü komedyen Mahir İpek ile evlenmiştir. on sene evli kalan ünlü çift iki bin on sekiz yılında ani bir kararla tek celsede boşanmıştılar. Reha Özcan dizide Sadık karakteriyle izleyici karşısına çıkmaktadır. Usta oyuncu bin dokuz yüz doksan bir yılında diyetisyen Yeşim Özcan ile dünya evine girmiş ve iki çocuğu vardır. Nazlı Senem Ünal dizide Mine karakteriyle çok sevilen güzel oyuncu meslektaşı Ahmet Melih Yılmaz ile aşk yaşamaktadır. İclal Aydın dizide Nesrin karakterine hayat veren oyuncu dört kez evlilik yapmıştı. Son evliliğini iki bin on beş yılında görüntü yönetmeni Efe Kubilay ile yapan başarılı oyuncu iki bin on dokuz yılında karşılıklı anlaşarak boşanmıştır. Melisa Berberoğlu dizide Derya karakterini canlandıran genç oyuncunun sevgilisi de kendisi gibi sempatik birisidir. Tayfun Eraslan dizide Özer karakteriyle ekranlara gelen usta oyuncu evlidir ve Ege isminde bir oğlu vardır. Vural Şahanoğlu dizinin Serdarı, karizmatik oyuncunun bilindik bir ilişkisi yoktur. Özgü Kaya dizide Türkan karakterine hayat veren güzel oyuncu rol arkadaşı Eren Ören ile sevgilidir. Gökberk Demirci en başarılı erkek oyunculardan birisi olan karizmatik oyuncu meslektaşı Özge Yağız ile nişanlıdır. Peki sizler hangi çifti daha çok beğendiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Teşekkür ediyoruz.